Hmm. Esra'nın Korkunç Planı. Hmm. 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 Ölümün benim elimde olacak Songül Hanım. Namı değer Mert'in anası. Hmm. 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 Ya başkomiserim bir şey söyleyeceğim. Ne var la ne var? Ee, biz burada daha nöbet yapmayalım ya. Ne güzel kendi karakolumuzda da nöbet yapıyorduk. Oğlum beni derlendirme. Fark etmez. Ha karakol ha hastane. Hastanede en azından bu gece vaktinde bir sürü hırsız var. İtibar uğursuz var. Hmm. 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 Lan patlama oldu. Sen sola bak, ben de sağa. Emredin başkomiserim. Ölümün benim elimde olacak Mert'in anası Songül. Yeminimi bozdurdun bana. Oğlun kendini atacak aşağı sensiz. Anne niye öldün anne diyecek. Yetimhanelere yerleşecek. Allah'ın cezası pezevenk. Hemşire hanım, neyiniz o? Neyiniz o dedim. Ne yapıyorsun? Neyiniz o? Ne yapıyorsun? Neyiniz o? Bırak! Esra Hanım? Ne istiyorsun siz benden?
Bırak dedim, bırak. İmdat! İmdat! Bırak! Allah belanı versin! Ruh hastası! Allah belanı versin! Manyak! Geberteceğim lan! Allah belanı versin! Yaşına başına bak! İmdat! Adamı öldürüyorlar! Hanımefendi iyi misiniz? Komiser bey. Esra Hanım beni demin öldürmeye kalktı. Ne? Esra Hanım o kim ya? Ya Caner'in annesi. Caner mi? Aa, ne diyor bu abi? Abi mi? E, başkomiserim. Bana bak Serhat. Bir daha bana abi dersen ya da bana saçma sapan şeyler dersen kendine haritadan yer ben. Peki başkomiserim, kusura bakmayın. Hanımefendi bakın yoğun bir buhran geçiriyorsunuz. Ve hastanede doktorlar işte niye bakmıyor? Onun da Allah belalarını versin. Burada ruh hastası bir tane bir kadın geldi beni öldürmeye kalktı az daha ya. Zehirlemeye kalkıyordu az daha. Tamam hanımefendi. Başkomiserim bir şey söyleyeceğim. Ne? Biz bence doktorlara falan haber verelim ya da böyle avukatlara falan kadını yakalasınlar. Akıl hastanesine falan tıksınlar. Ne yapalım yani? Ya bir sus Allah aşkına ya. Çok biliyorsan sen tık. Manyak. Hanımefendi merak etmeyin. Biz Esra Hanım'ın kim olduğunu araştıracağız. Biz zaten polisiz. Polis olduğumuz için de bu işi biz yapacağız. Merak etmeyin. Allah sizden razı olsun başkomiserim. Tamam siz yatın. Yarın da biz doktorlarla konuşuruz. Değil mi Serhat? Evet başkomiserim. Peki. Ruh hastası manyak öldürüyordu beni az daha. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Oğlumu nelere alıkoyacaksınız Mert'in familyası göstereceğim size. Aa! Şahmat. Hadi bakalım. Ve pencüze. Of ya hep yeniliyorum bu oyunda da. Merak etme canım. Halledersin. Ya Mert bir şey söyleyeceğim. Bir gün beraber gidelim de bir anneni görmek istiyorum. Ne yapıyor, ne ediyor, nasıl, hastalığı mı? Annem idare eder Melike.
İnşallah doktorlar falan sahip çıkıyordur. Çıkarlar, merak etme. Ay neyse, bana annemi falan hatırlatma ya. Zaten o Caner'in annesini ayrı geberteceğim. Onun sayesinde her şey oldu. Caner'in annesi mi? Evet. Hastane demedik mi zaten? Caner'in annesi benim annemi zehirlemeye kalktı. Manyak kadın. Caner zaten manyak. Annesi ayrı manyak. Bir de seni kaçıran amcası da amcası en azından iyi kalple çıktı, seni serbest bıraktı. Evet. Neyse ya, bu konuları konuşmayalım. E baban ne yapıyor? Adam ne yapsın, efkarlanıyor annem hastanelerde sürünüyor diye. Meyhanelere gidip içiyor, ne yapacak? Demek hepsinin flütü varmış ha. Demek hepsinin flütü varmış. Neden benim oğlumun flütü yok lan? Söylesenize. Kaç para olan bir flüt?
Abi e, ameliyata gideceğim de yol parası için bana bir beş yüz atsana I B A N'ıma abi.
Ha? Lan Umut. Oğlum ne işin var senin meyhanede? Lan kim bakıyor lan bu? Küçücük çocukları alıyorsunuz meyhaneye. Pardon abi. Tamam kalsın. Oğlum ne ameliyatı lan, ne şehir dışına? Seni çakal seni. O kadar ailenden para tutuklamıyorsun diye benden para tutuklayacaksın ha?
Abi kusura bakma ya. Ferhat'la zaten bu aralar kanlı bıçak gibiyiz. O yüzden ben senden biraz icraat göstermeni istedim.
Tamam tamam. Ne oldu, hayırdır?
Ya abi C S G O'da V S atarken bir tane karşı taraf bana bir gol attı kurşunla, resmen yere serildim. Yani senden anlayacağım. Bana yardım eder misin?
Oğlum ne C S G O'su M S G O'su o ne ya? Şey gibi.
Ya yardım et işte abi. En azından çok kötüyüm. Hem hazır işte anlarsın. Mert'in annesi iyileşti belki.
Ona da ayrı kafam takık ya. Cengo. Efendim abi. Bir duble şarap daha.
Yo yo gerek yok. Yo yo Cengo abi gerek yok. Hadi gel biz gidelim abi.
La oğlum bu saatte nereye ya? Başlayacağım. İnternet kafeye mi gidiyoruz?
Evet abi. İnternet kafeye gidiyoruz. O da Ferhat'la biz G T A beş oynuyorduk. Ferhat işte beraber oynadığımız için online yani beni öldürdü ya, ona da canım sıkıldı. Ona da ayrı gelirsin ya. Ferhat'ı da online'a bağlarız beraber.
Tamam hadi. Şimdi Serhat. Bir düşün. Hastane bu Esra denen yılan nasıl girdi?
Vallahi başkomiserim ben de anlamaya çalışıyorum da anlamıyorum yani. Halüsinasyon görmüş olmasın bu Mert'in annesi? Hayır, sanmıyorum. Çünkü geçen de doktorların dediğine göre bir tane daha böyle hastaneye tanınmayan birisi girmiş, resmen karakolluk olmuş. Birisi bence bu hastaneyi almaya çalışıyor. Başkomiserim, e, hallederiz inşallah. Evet. Bir başkomiser olarak bu işe hemen burada dakika bir gol bir bıyıklarımla işe giriş yapacağız. Evet başkomiserim. Hmm. Lan bana bak. Pardon başkomiserim. Serhat, ben sana kaç kere dedim? Bağırmayacaksın, sesini yükseltmeyeceksin diye. Yoksa haritadan kendine yer beğenirsin demedim mi he? Pardon başkomiserim. Karakola gitmediğimizden dolayı benim psikolojim. Coşmayacaksın Serhat, coşmayacaksın. Bunu bir milyon kere söyledim, hala coşuyorsun. Hay senin psikolojine, hay senin karakol sevdana. Bir saniye. Alo? Baba? Ne, Umut'la internet kafeye mi gittin? Bu saatte. Ne yapacaksın internet kafede? Sen zaten doğru düzgün oyun bile oynamıyorsun. Alo. Alo. Ay başlayacağım. Ne olmuş? Ne olacak? İnternet kafeye gitmiş babam. Allah bilir orada ne yapıyorsa. Sesi de böyle bir garip, böyle sanki kafası güzelmiş gibi konuşuyordu. Ne? Ne oldu? Yoksa senin baban içti mi? Allah'ım doğru. Meyhaneye gitmişti. Allah birkaç tane içtiyse kafası bir güzeldi şimdi. Hı. Aa. Ya abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Adam akıllı oynasana şunu. Aa, dur Umut. Kaybettin. Vak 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 vak. Ah abi ya. Vallahi bak sinirim bozuluyor ya. Bir jeton daha atsana. Jeton mu? Hadi hadi. Düşman geliyor karşıdan. Hadi canım kendine iyi bak. Çok erken çıktın ya. Akşam yemeğine kalsaydın bari. Sonuçta evde teksin. Baban zaten kafasını bir garip yapmaya gitti. Annen de sen hastanede.
Üf, bilmem. Ama ne yapayım, ben de kendime yemek yapmak istiyorum. Biraz kendi el becerimi geliştirmek istiyorum. Yarın gelirim. Sonuçta annem yarın da kesin hastanede olacak. Babam yine abuk subuk şeyler yapacak. Hem yarın hafta sonu. Peki. Kendine iyi bak. Evet, benim artık hayattan bir anlamım kalmadı. Benim içinse hiçbir şey... Ha? Kim bu saatte ya? Geldim, patlama. Hı? Anne? Anne! Anneni yesinler. Gel içeri konuşacağız. Peki. Allah Allah. Ne oldu acaba? Elinin körü oldu. Karşıma geç. Bazı konuşacaklarımız var. Peki. Hmm. Ne oldu? Kulaklarını aç, beni dinle. Hmm. Peki. Hmm. Şu Mert'in annesini bir türlü öldüremedim. Niye? Hastaneye girdim. Tam şırıngayı elime aldım. Tam ona batıracakken bir çığlık, bir bağırışmalar. Duysan var ya gırtlağını kesersin o derece. Eee, e de şu oğlum. Büyük bir savaş başlayacak bizim için. Hem Mert, hem o anası, hem de o Melike denen kız, hem de o Ferhat denen kendini bilmiş Umut denen o yercisi. Bu bahsettiğin çoğunluğu yarısı senin düşmanın, yarısı benim düşmanım zaten. Başlarım düşmanlığının yarısına ha. Onu bunu geç. Ben bir plan daha yap. Anne, sen plan bana yan yapma. Gördün işte, hastaneye girdin, tam bir şey yapacaktın. Kız bağırdı çağırdı. Doktorlara ya orada polisler molisler yakalansaydı ya da askerler falan hapsi boylardın yani. <laughs> Sen annenin ne zaman hapse girdiğini gördün he? Cüce. Senin annen senin babanı öldürdü ve hapse girmedin. Niye? Amerika'ya kaçtı.
Babamı kastetme.
Olsun. Baban sünepenin önde gideniydi. Beş kuruş bile geçmezdi eve. Leş gibi duşunu bile almazdı.
Onu geç.
Canı cehennemin mezarına ters dön inşallah. Bu Mert'i okulda sürekli takip et, bir şeyler yap. Hatta adını kötülüğe çıkar. İftira at.
İftira mı?
Evet.
Bilmem. Ama bilmiyorum ya.
Neyini bilmiyorsun oğlum? Neyini bilmiyorsun? Bilmeyecek bir şey mi var bu olayda? Bu çocuk olsun, çocuğun etrafındaki, çevresindeki o Tekin Hoca denen manyak öğretmen bile. Senin hepsi peşinde.
Ben biraz duş alayım. Duş aldıktan sonra da Salibimi görmek istiyorum. Hmm. Allah Allah. Çattık ha. Bu kadın benden deli. Kendi bir şey yapar yapar Allah korusun. Sonra bir öksüz kalmayayım.
Hadi abi.
Of. Aa. Umut. Ah.
Ne oldu?
Tuvalet nerede acaba bu internet kafe?
Hacı abi.
Ne oldu oğlum?
Burada tuvaleti nerede?
Üst koridorda.
Tamam. Ay, İğrenç. Ha? Aa Mert. Hayırdır, ne oldu?
Umut, babam nerede?
Tuvalette.
Aramızda kalsın da kusuyor. Deme ya. İçtim baya. Ben son dakika geldim de bayağı içmiştir. Masasında bayağı var çünkü. Allah'ım ya. Öf. Bu adam da yani annem hastanelerde yatıyor diye ne diyeyim ya. Ah. Ha? Oh. Baba? Ha? Aa, oğlum anam. Bayağı sarhoş olmuş.
Ne yapacağız?
Ne ne yapacağız? Taksi çağıralım.
Ben geleyim mi?
Gelmesem git evine.
Yo, ben de geleyim oğlum. Ben de arkadaşım senin.
Hadi.
Ee, Hadi Mert görüşürüz. Görüşürüz Umut. Nereye evladım? Kadıköy. Ah baba ah. Ah. Allah'ım ya. Kim o kadar sana iç dedi? Ah. Beni Türk hekimlerine emanet et. Tamam tamam emanet edeceğiz hadi. Ah. Baba. Ah. Allah'ım ya. Sızdı. Neyse yarın kâr eder. Ah hayatım. Vallahi iyileştim he. Hayatım bir an sana bir şey olacak diye çok korktum. Bizim oğlan nerede? Okulda, merak etme. Oh. Beyefendi gözünüz aydın, eşiniz iyileşti. Teşekkürler doktor bey. De bazı konuşacaklarımız var. Ne? Hayatım iki dakika sen otur. Giyiniriz çıkarız. Tamam. Doktor bey bu ne demek oluyor? Beyefendi karınızın... Karımın iyileşmesine mutlu oldum. Ben başka konudan kastediyorum. Ne? Gece vakti Esra Hanım gelmiş benim karımı zehirlemeye kalkmış. Ne? Ne tabi? Askerlerinizi koyuyorsunuz iki tane birbirinden dallamayı. O iki tane birbirinden dallama bile bir işe yaramıyor. Bu ne demek oluyor? Bana ben bunu bir hizalayabilir misiniz? Beyefendi bakın. Bakını bakını yok. Yani benim karım doğru düzgün kendini korumasaydı Allah korusun zehirlenebilirdi. Yani o şırıngayı benim karımın koluna saplayabilirdi o ruh hastası kadın. Esra mıydı kadın adı? Evet. Ha, belki tanırsınız da benim oğlumun okulundaki bir arkadaşının annesi. Ki benim oğlumun arkadaşı da olmasına gerek yok. Psikopatın önüne gideni. Kısacası. Anladım beyefendi. Hayır anlamadınız. Çünkü anlamak da istemiyorsunuz. Benim karım Allah korusun orada ölebilirdi. Sonra vicdan azabını kim çekecek? Siz. Çünkü ben hepinizi gebertebilirdim. İşten çıkıp. Peki beyefendi. Bundan sonra daha korunaklı olacağız. İnşallah. Karımı hastaneden alıp eve götürmenin bir mahsuru var mı? Yok. Tamam o zaman. Görüşürüz.
Hadi hayatım, gel gidiyoruz. Nereye? Nereye olacak, eve? İstersen dışarıda biraz bir şeyler atıştıralım. Ben ev kahvaltısını özledim. Tamam o zaman evde ederiz.